Cumartesi geceleri New York hep kalabalıktır. O gece sokaklar her zamankinden de tıklım tıklımdı. Eve dönmek gecikmelerle birlikte aşağı yukarı bir saatimizi aldı. Grace, Joe'nun evinin önünde bir taksi yakalamayı başardı. Ama arabaya binip sürücüye Brooklyn'e gideceğimizi söylediğimizde benzinin bitmekte olduğunu bahane edip bizi kabul etmedi. Ben itiraz etmek istedim ama Grace kolumdan tutup beni nazikçe taksiden indirdi. Ondan sonra hiçbir taksi geçmedi. Biz de gürültülü, sarhoş çocuk çetelerinin ve yarım düzine kaçık dilencinin arasından geçerek 7. caddeye doğru yürümeye başladık. O gece Village'dan enerji taşıyordu. Her an içinden şiddet fışkırabilecek bir tımarhane gibiydi. Grace'in koluna asılıp dengemi yitirmemeye çalışırken o kalabalıkların arasında olmak beni yoruyordu. Boş bir taksi geçene kadar Borough sokağıyla 7. caddenin kesiştiği köşede tam 10 dakika bekledik. Bu arada Grace öbür taksiden beni zorla indirdiği için en az 6 kez özür dilemiş olmalı. Kavga etmeni engellediğim için beni bağışla. Suç bende. Bu soğukta burada dikilmemen gerek. Ama aptal insanlarla tartışmaktan nefret ediyorum. Beni çok sinirlendiriyor. Ama Grace o gece aptal taksi sürücülerine sinirlenmekle kalmadı. Bu ikinci taksiye binmemizden hemen sonra durup dururken ağlamaya başladı. Öyle dolu dolu değil, hıçkırıklara boğularak değil ama gözlerinin kıyısından yaşlar birikti. Clarkson'ın da kırmızı ışıkta durunca sokak lambalarının ışığı taksinin içine vurdu. Ben de o ışıkta Grace'in gözlerinde yaşlar parladığını gördüm. İrileşen küçük kristaller gibi gözlerine doluyordu. Grace asla kendine böyle koyvermezdi. Grace asla ağlamaz ya da aşırı duygu gösterilerine izin vermezdi. En gerilimli anlarında bile kendini tutmak ve en acı gerçeklerle yüz yüze gelmek konusunda doğuştan yetenekli gibi görünmüştü. Niye olduğunu sordum ona ama o başını sallayıp öte yana dönmekle yetindi. Ona sarılıp yeniden sorduğumda omzunu silkip elimi itti. Daha önce böyle bir şey yaptığı olmamıştı. Düşmanca bir hareket değildi ama dediğim gibi Grace böyle yapmazdı. Biraz alındığımı itiraf etmeliyim. Ona zorla yanaşmak ve incindiğimi belli etmek istemediğimden arka koltukta kendi köşeme büzüldüm ve taksi 7. cadde boyunca adım adım güneye doğru ilerlerken sessizce oturdum. Varick ve Canal sokaklarının köşesine geldiğimizde yoğun trafikte birkaç dakika sıkışıp kaldık. Korkunç bir sıkışıklıktı. Kornalarını çalan otomobiller ve kamyonetler, birbirine bağırarak küfür eden sürücüler, tam anlamıyla bir New York cehennemi. Bütün bu kargaşanın ve karmaşanın ortasında Grace birden bana dönüp özür diledi.
Bu gece o öyle kötü görünüyordu ki, öyle bitkindi ki sevdiğim bütün erkekler yıkılıyorlar. Bunu kaldırmak gitgide güç geliyor bana. Ona inanmadım. Ben iyileşiyordum. John'un bacağındaki geçici rahatsızlığın Grace'i böylesine umarsızlığa sürüklemesi ise pek mantıklı gelmiyordu bana. Onu rahatsız eden başka bir şey, benimle paylaşmak istemediği bir özel sıkıntısı vardı mutlaka. Bana açılması için onu zorlarsam her şeyin kötüye gideceğini biliyordum. Uzanıp Grace'e sarıldım. Sonra onu yavaşça kendime çektim. Bu kez direnmedi. Kaslarının gevşediğini hissettim. Az sonra da yanıma sokuldu, başını göğsüme dayadı. Elimi alnına koyup saçlarını okşamaya başladım. Eskiden beri alışkanlığımızdı bu. İkimizin birlikte kim olduğumuzu belirlemeye devam eden sessiz bir mahremiyetin ifadesiydi. Grace'e dokunmaktan, onun bedeninin bir yerine elimi sürmekten hiç bıkmazdım. Böylece devam ettim. Batı Broadway'de ilerleyip Brooklyn Köprüsü'ne doğru kaplumbağa hızıyla giderken sürekli saçlarını okşadım. Birkaç dakika birbirimize hiçbir şey söylemedik. Taksi Chambers sokağında sola dönüp köprüye yaklaşmaya başladığında bütün rampalarda trafik sıkışmıştı. Neredeyse yerimizde sayıyorduk. Sürücümüz Boris Stepanoviç'ti. Ağzının içinde Rusça küfürler savuruyordu. Kuşkusuz bir cumartesi gecesi Brooklyn'e geçmeye kalkıştığı için kendi budalalığına yanıyordu. Öne eğilip çizik içindeki aracının para deliğinden onunla konuştum. Merak etme dedim. Sabrının ödülünü göreceksin. Ya, ne demek bu? Yüklüce bahşiş, dedim. Bizi evimize tek parça halinde götürürsen bu gecenin en yüklü bahşişini alacaksın. Sürücünün yanlış kullandığı sözcükleri duyan Grace gülmesine engel olamamıştı. Nedir demek bu? Ben de bu kahkahayı onun keyfinin yerine gelmesi olarak yorumladım. Arkama yaslanıp Grace'in saçlarını okşamaya devam ettim. Saatte yarım kilometre hızla köprüye çıkan yokuşu sürünerek tırmanıyorduk. Arkamızda binaların ışıkları, sağımızda özgürlük heykeli, köprünün üstünde asılı dururken Grace'le konuşmaya başladım. Amacım salt konuşmaktı. Onun dikkatini çekmek ve yeniden benden uzaklaşmasına engel olmak istiyordum. Bu gece tuhaf bir keşifte bulundum. Umarım iyi bir şeydir. John'la benim tutkularımızın aynı olduğunu keşfettim. Ya, ikimizin de mavi renge bayıldığı çıktı ortaya. Özellikle de Portekiz malı ama artık üretimden kalkmış mavi renkte defterlere.
Mavi güzel bir renktir. Dingin ve ağırbaşlı. Zihinde kalır. Öyle hoşlanırım ki maviden, tasarladığım kapakların hepsinde kullanmak için kendimi bayağı tutmam gerekiyor. Renkler gerçekten de duyguları yansıtırlar mı? Elbette yansıtırlar. Ya ahlaki nitelikleri? Ne anlamda? Sarı korkaklık demektir. Beyaz saflık, siyah kötülük, yeşil masumluk. Yeşil kıskançlık. Evet o da. Ama mavi neyin simgesidir? Bilmiyorum. Umudun olabilir. Ve hüznün. Masmaviyi unutma. Evet haklısın. Mavi sadakattir de. Ama kırmızı tutkudur. Herkes kabul eder bunu. Büyük kızıl makine, sosyalizmin kızıl bayrağı. Teslim olurken çekilen beyaz bayrak. Anarşizmin siyah bayrağı. Yeşiller Partisi. Ama kırmızı aşk ve nefrettir de. Kırmızı savaştır. Savaşa girerken renklerini yanında taşırsın derler değil mi? Sanırım. Renk savaşı lafını duydun mu hiç? Bir şey çağrıştırmıyor. Çocukluğumdan kalma. Sen yaz aylarını Virginia'da ata binerek geçirirdin ama annem beni New York'un kuzeyinde bir yatılı kampa gönderirdi. Kızılderili şefi Pontiac'ın adını taşırdı kamp. Yazın sonunda bizi iki takıma bölerlerdi. Kamp bitene kadar ki 4-5 gün boyunca her iki takımdan farklı gruplar birbirleriyle yarışırlardı. Hangi alanda? Beyzbol, basketbol, tenis, yüzme, halat çekme, hatta kaşıkta yumurta taşıma ve şarkı yarışmaları. Kampın renkleri kırmızı ve beyaz olduğundan takımlardan biri kırmızı takım, öteki de beyaz takım olurdu. Renkler savaşı mı bu? Benim gibi bir spor manyağı için müthiş eğlenceliydi bu. Bazı yıllar kırmızı takımda olurdum, bazı yıllar beyaz takımda. Ama bir süre sonra üçüncü bir takım daha kuruldu. Bir tür gizli dernek. Aynı kafa yapısında olanların kurduğu bir kardeşlik. Yıllardır düşünmedim onu. Ama o zaman benim için çok önemliydi. Mavi takım. Gizli bir kardeşlik. Oğlanların saçma sapan bir şey gibi geliyor kulağıma. Öyleydi. Yo, aslında öyle değildi. Şimdi düşününce bana hiç de saçma gelmiyor. O zamanlar farklıydın herhalde. Sen hiçbir şeye katılmak istemezsin ki. Kendim katılmadım, seçildim. Aslında kurucu üyelerden biriydim. Onur duymuştum. Sen zaten kırmızı ve beyaz takımlara girmiştin. Mavinin özelliği neydi?
İlk başladığında 14 yaşındaydım. O yıl kampa yeni bir gözetmen gelmişti. Kadrodakilerden biraz daha büyüktü yaşı. Bruce. Bruce bir şey. Soyadı sonra aklıma gelir. Bruce lisans eğitimini bitirmiş ve Columbia Hukuk Fakültesinde bir yıl okumuştu. Sporla yoğrulan bir kampta atletizmle hiçbir ilgisi olmayan, kemikleri sayılan, bücür bir oğlan. Ama zeki ve espriliydi. Sürekli güç sorularla insana meydan okurdu. Adler, buldum. Bruce Adler. Herkes ona haham derdi. Ve mavi takımı o mu yarattı? Öyle sayılır. Daha doğrusu nostaljik olsun diye yeniden yarattı. Anlayamadım. Birkaç yıl önce yine gözetmen olarak bir başka kampta çalışmıştı. O kampın renkleri mavi ve griydi. Yazın sonunda renkler savaşı çıktığında Bruce mavi takıma konulmuş, aynı takımda başka kimler var diye çevresine bakındığında en hoşlandığı, en saydığı çocukların orada olduğunu görmüş. Gri takımsa bunun tam tersiymiş. Ne kadar mızıkçı, sevimsiz çocuk varsa oradaymış. Yani kampın döküntüleri. Bruce'un kafasında mavi takımın sözü bir avuç önemsiz bayrak yarışından çok daha büyük bir anlama geliyormuş. Bu söz bir insanlık idealini temsil ediyormuş. Hoşgörülü ve duygudaş bireylerin oluşturduğu birbirine sıkı sıkıya bağlı bir birlikmiş. Düşlenen kusursuz toplummuş. Tuhaf bir hikaye Sid. Biliyorum ama Bruce bu konuyu ciddiye almıyordu. Mavi takımın güzelliği de buradaydı. Her şey şaka gibiydi. Hahamların şaka yapmalarına izin verildiğini bilmiyordum. Verilmiyordur herhalde ama Bruce haham değildi ki. Yazın çalışan bir hukuk öğrencisiydi. Biraz eğlenmek istiyordu. Bizim kampta çalışmaya geldiğinde öteki gözetmenlerden birine mavi takımdan söz etmişti. İkisi birlikte yeni bir kol kurmaya karar verdiler. Gizli bir dernek olarak yeniden icat edeceklerdi onu. Seni nasıl seçtiler? Gece yarısı. Yatağımda mışıl mışıl uyuyordum. Bruce'la öteki gözetmen sarsarak uyandırdılar beni. Hadi kalk dediler. Sana bir şey söyleyeceğiz. Sonra da el fenerlerini alıp beni ve iki çocuğu ormana götürdüler. Orada küçük bir ateş yakmışlardı. Ateşin çevresine oturduk. Bize mavi takımın ne olduğunu, bizi neden kurucu üye olarak seçtiklerini, hangi nitelikleri aradıklarını anlattılar. Yani başka adaylar önermek istersek diye. Neydi bu nitelikler? Özel bir şey yoktu. Mavi takımın üyeleri tek tip değildi. Her biri farklı ve bağımsız bir kişiydi. Ama espri anlayışı olmayanı almıyorlardı. Bu anlayış kendini nasıl gösterirse göstersin. Bazı insanlar durmadan espri yaparlar. Kimileri ise doğru anda bir kaşlarını kaldırırlar ve oradaki herkes bir anda gülmekten yerlere yuvarlanır.
İyi bir mizah anlayışı, hayatın cilvelerinden zevk alma ve tuhaf olanı anlama. Ama aynı zamanda alçak gönüllü ve ağzı sıkı, başkalarına karşı düşünceli, gönlü bol olması da gerekiyordu adayların. Kendini beğenmişler, kibirliler, yalancılar ve hırsızlar alınmıyorlardı. Mavi takımın üyesi meraklı olmalıydı. Kitap okumalı ve dünyayı kendi istediği kalıba girmesi için zorlamayacağını bilmeliydi. Akıllı bir gözlemci, ahlaki ayrımlarda bulunabilecek, adalet aşkı taşıyan biri olmalıydı. Mavi takımın üyesi, ihtiyacın olduğunu görünce sırtından gömleğini çıkarıp sana verebilmeliydi. Ama bunu yapmak yerine sen başka yana bakarken cebine $10 sokmayı yeğlerdi. Anlatabiliyor muyum? Sana bunu kesin çizgilerle anlatamam. Şöyledir ya da şöyledir diyemem. Hepsinin bir toplamıdır. Her bir nitelik karşılıklı olarak ötekileri etkiler. Senin tanımladığın şey iyi bir insan oluyor. Saf ve yalın. Babam böylelerine dürüst adam derdi. Betty Stolovitz mensch derdi. Jones'a öküzün teki değil derdi. Hepsi aynı kapıya çıkıyor. Belki de. Ama mavi takım adı beni daha çok hoşuma gidiyor. Üyeler arasında bağ, tutarlılık bağını çağrıştırıyor. Mavi takımdaysan ilkelerini açıklaman gerekmez. Senin nasıl davrandığına bakılarak hemen anlaşılır bunlar. Ama insanlar hep aynı biçimde davranmazlar. Şimdi iyidirler, bir dakika sonra kötü. Hata yaparlar. İyi insanlar da kötü şeyler yaparlar Sid. Yaparlar tabii. Ben kusursuzluktan söz etmiyorum ki. Ediyorsun. Başka insanlardan daha iyi olduklarına karar vermiş olan kişilerden söz ediyorsun. Bunlar sıradan insanlara ahlaki açıdan üstün hissederler kendilerini. Bahse girerim ki arkadaşlarınla senin gizli bir tokalaşma usulünüz bile vardı, değil mi? Sizi öteki ayak takımından ve aptallardan ayırsın diye. Haksız mıyım? Başka kimsenin kafası ermediği için sahip olamadığı bir bilgiye sahip olduğunuzda sizi inandırsın diye. Aman tanrım Grace, 20 yıl öncekindeki kalan önemsiz bir şeydi bu. Bu konuyu masaya yatırıp çözümlemen gerekmezdi ki. Ama sen bu saçmalığa hala inanıyorsun. Sesinden anlıyorum bunu. Hiçbir şeye inandığım yok. Benim inandığım şey hayatta olmak. Hayatta olmak ve seninle olmak. Benim için tek önemli şey bu Grace. Bunun dışında bir şey yok. Şu lanet olası dünyada başka hiçbir şeyin önemi yok benim için. Konuşmamızın bu biçimde sona ermesi keyfimi kaçırmıştı.
Grace'i o karamsar havadan çıkarmak için pek de ustaca olmayan bir biçimde giriştiğim çaba bir süre iyi sonuç vermişti ama sonra onu fazla zorlamış ve istemeden yanlış konuya girmiştim. O da o sert uyarıyla sırtına dönmüştü bana. Böyle münakaşa etmek onun doğasına aykırıydı. Grace bu tür konularda pek hiddetlenmezdi ve geçmişte ne zaman böyle tartışmalara girsek, kendisine söylediğim şeylerle eğlenir, onları pek ciddiye almaz ya da karşı görüş ileri sürmezdi. Oyuna katılır, benim anlamsız düşüncelerimi dışa vurmama izin verirdi. Ama o gece, söz konusu günün gecesinde böyle yapmadı. Gözyaşlarını bir kez daha tutmaya çalışırken, taksideki yolculuğumuzun başında kapıldığı mutsuzluğun içine yeniden düşerken, onu gerçekten de büyük bir sıkıntısı olduğunu, kendisine acı çektiren atsız şey üzerinde sürekli düşündüğünü anladım. Ona sormak istediğim bir sürü soru vardı ama yine kendimi tuttum. Kendine gelip konuşmaya hazır olana kadar bana açılmayacağını biliyordum. Eğer kendine gelecekse tabii. O arada köprünün üzerine varmıştık. Henry sokağından geçiyorduk. Brooklyn Heights'ın Atlantic Caddesi'nin hemen altındaki Cobble Hills'taki evimize uzanan ve iki yanında kırmızı tuğladan asansörsüz binaların dizili olduğu dar bir sokaktı burası. Grace'in tepkisi şahsıma değildi, bunun farkındaydım. Grace'in ters davranışı bana olmaktan çok söylediğim şeyeydi. Benim söylediklerimle onun düşünceleri arasında rastlantısal çarpışmanın doğurduğu bir kıvılcımdı. İyi insanlar kötü şeyler yaparlar. Grace yanlış bir şey mi yapmıştı? Ona yakın olan biri kötü bir şey mi yapmıştı? Bunu bilmek imkansızdı. Ama birinin bir şeyle ilgili olarak kendini suçlu hissettiğine karar verdim. Benim söylediklerim Grace'in kendini savunan konuşmasını başlatmış olsa da bu sözlerin muhatabının ben olmadığıma fazlasıyla emindim. Bu düşüncemi kanıtlamak istercesine Atlantik Caddesi'nden geçip yolculuğumuzun son ayağına girer girmez Grace elini uzatıp ensemi tuttu. Beni kendisine çekip dudaklarını dudaklarıma bastırdı. Dilini ağzıma yavaşça sokup beni tahrik edercesine öptü. Troyes'un dediği gibi dolu dolu öptü. "Bu gece benimle seviş," diye fısıldadı. "Kapıdan girer girmez elbiselerimi yırt ve seviş benimle, beni parçala Sid." Ertesi sabah geç saatlere kadar uyuduk. Saat 11.30-12'ye kadar yataktan çıkmadık. Grace'in kuzenlerinden biri o gün şehirde olacaktı.
Saat 2'de Guggenheim'da buluşmayı kararlaştırmışlardı. Sonra da sürekli sergide birkaç saat geçirmek üzere Metropolitan Müzesi'ne gideceklerdi. Grace'in hafta sonlarında yapmayı sevdiği şeylerin başında resim seyretmek gelirdi. Saat 1'de evden çıktığında oldukça sakindi. Onu metroya kadar götürmeyi teklif ettim. Ama Grace zaten gecikmişti. Metro istasyonu da evden oldukça uzakta olduğundan o kadar yolu koşar adım giderek kendimi yormamı istemedi. Grace'e merdivenden inip sokağa çıkana kadar eşlik ettim. İlk köşe başında vedalaşıp ikimiz de farklı yönlere doğru uzaklaştık. Grace Court sokağından Heights'a doğru koşturdu. Bense birkaç sokak aşağıdaki Landolfi'nin şekerci dükkanına doğru ağır adımlarla yürüdüm. Bir paket sigara aldım. Benim bünyem o günlük ancak bu kadarına kaldırırdı. Mavi defterimin başına oturmak için sabırsızlanıyordum. Her zamanki gibi mahallede dolaşmak yerine hemen dönüp eve yollandım. 10 dakika sonra evdeydim. Koridorun sonundaki odamda masamın başına oturmuştum. Defteri açtım. Cumartesi günü kaldığım sayfayı buldum ve işe koyuldum. Şimdiye kadar yazdıklarımı tekrar okumaya kalkışmadım. Kalemimi elime alıp yazmaya başladım. Bowen uçaktadır. Karanlığın içinde Kansas City'ye doğru yol almaktadır. Kafasına düşen çörtenlerden ve hiçbir şey düşünmeden havaalanına koşmaların ardından içinde büyüyen bir sükunet, durgun bir boşluk vardır. Bowen ne yapmakta olduğu üzerinde düşünmez. Pişman değildir. İşini terk edip şehirden ayrılma kararı üzerinde bir daha durmaz. Eva'yı bırakıp gittiği için de en ufak bir pişmanlık duymamaktadır. Bunun Eva'ya ne kadar ağır geleceğini bilmektedir ama sonunda Eva'nın kendisi olmadan daha rahat edeceğini kendine inandırmayı başarır. Bowen'ın ortadan kaybolmasının şokunu atlattıktan sonra yeni ve daha tatmin edici bir hayata başlaması mümkün olacaktır. Arzu edilen ya da hoş bir konum değil elbette ama Bowen kafasındaki düşüncenin tutsağı olmuştur. Bu düşüncede de kendi önemsiz ihtiyaçlarından ve yükümlülüklerinden öylesine baskın, öylesine güçlüdür ki ona uymaktan başka seçeneği olmadığını düşünür. Hem de sorumsuzca davranmak, daha dün kendisine ahlaki açıdan çirkin gelecek şeyleri yapma pahasına. Hammett bu düşünceyi insanlar rastgele öldüler diye dile getirmişti. Ancak şansları rast gidince hayatta kaldılar. İlişkilerini mantıklıca düzenleyerek hayata ayak uydurmamış, adımları farklı yöne gitmişti.
Düşen kirişten 20 adım bile uzaklaşmadan, hayatın bu yeni yüzüne uyum sağlamadan huzur bulamayacağını anlamıştı. Öğle yemeğini bitirene kadar nasıl uyum sağlayabileceğini bulmuştu. Düşen bir kiriş hayatını rastgele sona erdirebilirdi. O da çekip giderek hayatını rastgele değiştirecekti. Bowen'ın yaptıklarını yazabilmem için onları onaylamam gerekmiyordu. Bowen Flitcraft'ı, Hamilton romanında Flitcraft kendi karısına aynı şeyi yapmıştı. Hikayenin temeli buydu. Ben de hikayenin temeline bağlı kalacağım yolunda kendimle yaptığım pazarlıktan vazgeçecek değildim. Aynı zamanda bu hikayede Bowen'dan ve uçağa bindikten sonra başına gelenlerden çok daha fazlası olduğunu anlamıştım. Eva'yı unutmamam gerekiyordu. Nick'in Kansas City'deki serüvenlerini izlemeye kendimi ne kadar kaptırırsam kaptırayım, New York'a dönüp Eva'ya neler olduğunu araştırmadan hikayenin hakkını vermiş olamazdım. Eva'nın kaderi benim için kocasınınki kadar önemliydi. Bowen umursamazlığın peşindeydi. Her şeyi olduğu gibi itirazsız kabullenecekti. Eva ise bunlarla savaş halindeydi. Koşulların kurbanıydı. Nick'in ufak bir işi halletmek için gittiği köşe başından dönmediği andan başlayarak Eva'nın zihni çelişkili duyguların savaş alanına döner. Panik ve korku, ıstırap ve öfke, çaresizlik. Bu ıstırabın içine girme olasılığından hoşlanmıştım. Bu tutkuları Eva ile birlikte yaşayabileceğim ve gelecek günlerde onlar hakkında yazabileceğim olasılığını da. Uçak LaGuardia'dan havalandıktan yarım saat sonra Nick evrak çantasını açar, içinden Sylvia Maxwell'in romanının müsveddesini çıkarır ve okumaya başlar. Kafamda şekillenen hikayenin 3. öğesiydi. Bunu olabildiğince erken eklemeye karar vermiştim. Hatta uçak Kansas City'ye inmeden önce. Önce Nick'in hikayesi, sonra Eva'nın hikayesi ve sonunda bu hikayeler gelişirken Nick'in okuduğu ve okumaya devam ettiği kitap. Hikaye içinde hikaye. Ne de olsa edebiyatla ilgilenen biridir Nick. Bu yüzden de kitapların etkisi altında kalır. Yavaş yavaş Sylvia Maxwell'in kullandığı sözcüklere dikkat ettikçe kendisiyle romandaki öykü arasında bir bağ görmeye başlar. Sanki kitap dolaylı, oldukça metaforik bir biçimde Nick'e o an içinde bulunduğu koşullardan içtenlikle söz etmektedir. O noktada Kehanet Gecesi'nin nasıl olmasını istediğim hakkında pek az fikrim vardı. Roman taslağının çalakalem ilk çizgilerinden öteye gitmiyordu düşüncelerim. Kurguyla ilgili hiçbir şeyi işlememiştim. Ama kitabın geleceği görme üzerine kısa felsefi bir roman, zamanla ilgili bir fabula olacağını biliyordum. Romanın kahramanı Lemuel Fleck'ti.
Birinci Dünya Savaşı'nın siperlerinde korkunç bir patlama sonucu gözlerini kaybeden bir yüzbaşı. Yaralarından kan akarak, yönünü yitirerek ve acıyla inleyerek savaş alanından uzaklaşır ve taburuyla bağlantısını koparır. Nerede olduğunu bilmeden tökezleyerek, sendeleyerek Ardennes ormanlarına girer ve yere çöker. Aynı gün daha geç saatlerde baygın adamı iki Fransız çocuk bulur. 11 yaşında bir oğlan ve 14 yaşında bir kız. François'le Genevieve. Ormanın ortasındaki terk edilmiş bir kulübede kendi başlarına yaşayan iki savaş yetimidir bunlar. Bir peri masalı ortamında iki masal kahramanı. Flegg'i evlerine taşıyıp ona bakarlar. Birkaç ay sonra savaş sona erince de Flegg çocukları da yanına alıp İngiltere'ye döner. 1927'nin üstünlük sağlayan alanında durup, geriye üvey babasının tuhaf kariyerine ve sonraki intiharına bakarak öyküyü anlatan Genevieve'dir. Flegg körlüğü sayesinde kehanet gücüne kavuşmuştur. Transa girer gibi ansızın gelen nöbetlerde yere düşer ve epilepsi hastası gibi çırpınmaya başlar. Bu nöbetler 8-10 dakika sürer. Kriz boyunca Flegg'in zihni geleceğe ilişkin imgelerle dolar. Bu nöbetler uyarmaksızın gelirler. Onları durdurmak ya da denetim altına almak onun elinde değildir. Flegg'in yeteneği hem bir lanet hem de lütuftur. Ona servet ve nüfus sağlar ama aynı zamanda bu nöbetler büyük acılara neden olurlar. Ruhsal acılar da cabası. Çünkü Flegg'in gördüğü hayallerin pek çoğu bilmek istemediği şeyler hakkında bilgilerle donatır onu. Örneğin annesinin ölüm günü ya da Hindistan'da tam 200 kişinin öleceği bir tren kazasının yeri. Çocuklarıyla herkesten uzak bir yaşam sürmek istemektedir ama kehanetlerinin şaşırtıcı derecede isabetli olması onu savaş sonrası İngiltere'sinde en tanınmış kişilerden biri yapar. Tam ününün doruğundayken aşk hayatı bozulur ve yeteneği onu mahveden bir şeye dönüşür. Bettina Knott adında bir kadınla tutulmuştur. 2 yıl boyunca kadın onun aşkına karşılık verir. Hatta evlenme teklifini bile kabul eder. Ne var ki evlenmelerinden bir gece önce Flegg yine bir epilepsi nöbeti geçirir. O arada Bettina'nın daha bir yıl geçmeden kendisine ihanet edeceğini görür. Flegg'in kehanetleri hiç yanlış çıkmamıştır. Bu nedenle evliliğinin kötü biteceğini bilir. Asıl felaket Bettina'nın masum olmasıdır. Tamamıyla suçsuzdur. Çünkü kocasını aldatacağı adamla henüz karşılaşmamıştır. Kaderin kendisine hazırladığı ıstıraba katlanamayacağını anlayan Flegg, kalbine bir bıçak saplayıp intihar eder.